Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet devam ediyoruz. Evet işte bu. Hele oyunumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız bir tane böyle üç boyutlu gerçek savaş simülatörü başlamıştı. Ve bugün oyuna devam ediyoruz. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bura. Özellikle herkes abone olun. Benim için. Benim için. <laughs> Benim için herkes abone olun. Tunus Tunus takım ölüm müsabakası. İki takım hakimiyet için savaşır. En yüksek skoru alan takım roundu kazanır. Oyun sürümü bir nokta otuz sekiz nokta sıfır Avrupa. Ya biraz sesini kıssana, çok fazla ses var. Savaş. Başladım. Çektim silahı. Aldım komandoluğun eğitimini. Büyük taarruz olamaz. İnsanların bir tek silahları var. Galiba ben, galiba ben ruhum. Olamaz. Ruh olmak o kadar da kötü değil mi? Orada benim silahı var. Silah. Silahı olan biri öldürülmeli. Kimin silahı daha güçlü dedik benim silahım. Olmaz ya. Öldü. Abi bir dakika, o adam mı? Bir dakika. Tamam, hemen ölmelisin. Biraz askerlerim. Hele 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 hele. Neyse şimdi hele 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 hele. Ne buraya? Hele hele. Oo, bir dakika, biri burada. Hadi gelin askerler, devam edelim. Herkes burada beyler. Yani ikimiz buraya geliyorlar, tamam mı? Ama ben yok edeceğim. Lan. Tek arkadaşıma güveniyorum ya. Şu adama bakın. Adamın bir tek silahı var. Adamın havada silah duruyor. Öyle büyücü adam demek ki. Tam bir büyücü. Dedi. Oo, adam havaya atış ediyor. Ne söylüyorsun? Adamı göremedim. Öyle ateş eden var. Neyse. Ha, bir dakika. Orada biri var. Hoppa. Hadi bir grup Var. Zengin herifler. Benim onu öldürmem lazım. Bunu da öldüreceğim. Allah kelebek, kelebek. Çift öldüm aldım bir dakika. Var olamaz. Olamaz. Hayır. Aa, adam öldü bir daha. Bir adam bizi kullanıyor. Çok. Dur lan. Öldü. Çatıya çıkıyorum, oradan Legolas'ım ben. Legolas. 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 on beş on bir. Haydi bakalım. Haydi beyler. Haydi yaparız. Bakayım. Kim o? Yok. Ama oradan bir adam çıktı bir dakika. Hmm, oh. Silahımı değiştiriyorum. Alıyorum şunu. Lan bir dakika. Lan yandan biri sıkıyor. Yanında biri var. Ama çatıya çıkmışlar. Heh, biri gitti. Heh, bir daha gitti. Olamaz. Ölmelisin. Hemen bunu yükseltiyorum. Abi ölmüşsün. Hepsi burada adam ya. Bir dakika. Hayır. Olamaz. Olamaz. Ben olayım silah. Tekten Legolas. Hadi bakalım. Anam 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 anam. Hemen basmam lazım. Aha bastım. Aha bastım. Öyle bitiyor bana. Hmm, nasıl lan? Bak lan. Nasıl lan? Allah. Legolas. Aha attım. <laughs> Patladı. Lan nereden bu? Eğilmem lazım. Hemen eğilmem lazım. Olmaz. Dört can. Lan dört can var. Yeter lan. Ölene kadar savaşırım. Savaşırım. Oh. <laughs> Herkes öyle. Haydi Allah bismillah. Fire holes, fire holes. Baba adamlar onlar da gülüyor. Adam seni o kadar nasıl öldü ben onu anlamadım. Abi bir dakika. Ne oluyor lan? Lan. Görev tamamlandı. Oh iyi. Görevi tamamlandığımız da bir bir var şöyle öldürmemiş oynadım lan. Yeter.
Ha, iyi. Allah! Aşağıdayım. Fire house, fire house. Cam var. Merhaba çocuklar. Bilgisayar çektim. Beyler, beyler, beyler. Burası temiz. Ne ya, seri katillik. <gasps> Yüzlerce kişi var. Hadi hadi evet, şöyle hemen silahımızı çektim. Tara abi. Tara. Taramalıyım. İleci. Oh, onu indirdim. İşte bu. Takımın kazandı. En oyuncu kim? Tabii ki de ben. Uf. Hmm. on üç kişi bunu ölçmüş. Arkadaşımızla beraber yirmi olmuş. Ona yirmi beş. Şuna yirmi sekiz. yirmi dokuz. Bunda da otuz bir olmuş. Peki. Hadi on dört. on dört. on dokuz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Kaç takımındakine yirmi altı olmuş herhalde. Ya da yirmi yedi falan. Üçüncü kartı seviyesine geçtim. Al. Her şeyi aldım. Anne. Anne bilmiyorum da. Yani tabii ben her şeyi bilmiyorum. Bir de o var. bir nokta otuz sekiz nokta sıfır. Dışı para kazandıran uygulama. Aşağı. Yukarı dedi adam. Wow, wow. Wow, wow. Ha, yüz doksan kart. Uygulaması olamaz. Böyle bir uygulama imkansız. İnsanlar beleşten para kasıyor o zaman. Nasıl? İçerisi bir video yapsak. Evet, onları seçtim. Bunu izliyoruz.
Ha iyi hemen. Hemen aşağı basalım. He, bedava sandığımızı aç. Aç abi. Ben açıklıyorum. Çok güzel on beş altın. Bir açılacak var. Açtım. Du. Bunlar işimize yarayabilir. Bir tane daha açacağım var. Hayır hayır hayır. Heh, yüksel. Tamam. Abi üç saat sürüyor lan. Yuh. Saate kadar biz nerelere gidiyoruz ya? Ne çıktı? Hemen öyle ekipmanlara girelim. Askeri kepe girelim. Askeri kepe. Oo, saz şapkası. Sa savaş kartı. Sefasıyla görevler. Kazan kazan ödülleri. Bunların hepsini yapmışız. Yeni görevi kalan süre. Abi bunlar premium lan. Efsanevi. Bunlar premium yumruklar bakın. Bakın bak ya, kaç lira bu? beş bin oldu. Ben şimdi federal şapkası, artistlik, havacı gözlüğü. Bakın, havacı gözlüğü. Kullansak mı? Brezilya kapı, kullan, oley. Lan oğlum, hadi be olmadı. Baba. Bir de olabilir misin ya? Tam daha puanımız yok. otuz beş zırh puanı. <laughs> Oha, çok havalı olmadık mı? Çok havalı olduk lan abi, tam bir artiste benzemedik mi? Ben şuradan şöyle bir SWAT uniformu kullansak. Şimdi haber yok abi, o zaman neyi takacağız? beş zırh veriyor. beş bu da aynı. Ama bu otuz beş zırh veriyor. Özel gözlükler. Hemen oluyor. Play bakın. Bu on veriyor, bu otuz veriyor. Bunu kullanıyorum. Çok güzel.
Diğer arkadaşlar bundan var mı? Yok. Diğer arkadaşlar şunu. Aa, aa bakın bundan varmış. Hayır ya ben ne var ama ki? Kal var. Bu var. Ben bu olacağım. Bir saklanmayın, saklanmayın. Kova, guard malzemesi. Kırayım ama. Olmaz. Kırayım olamam. Buna hazır değilim. Şunu alalım. Şimdi bize bir tane adam şey vermişti. Ne işe yarıyor bu? Lazerli mayın. Mayın hasar. Öyle öyle. Kullanıyorum. Toward enemy. Class more beş tane var. Ne yapalım? Yani bir tek bırak. Savaş. Hazır mıyız? beş gigabayt S M M kart. Türk Telekom. Fırsat bu fırsat. Öyle bir mevcut. Terk edilmiş atık sahası. Takım bölüm müsabakası. Ya bakın bu ne işe yarıyormuş? Atıyorsun böyle. Nereye gitti lan bu? Böyle bir şey yapmış. Ne lan? Lan bu ne? Hazırlandım mı lan ben? Bir dakika bir tane şunu atacağım. Hevele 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 hevele. Ne oldu lan lan bak şimdi. Az önce ben sizi tek şarjörle indirdim. Hevele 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 çekil çekil çekil. Gelemezsin yağlı boya. Çekilin bakayım. Bu ne? Lan bu ne? Ne koydum bir tane yere. E ne işe yaradı ya? Ben bir cacığını daha görmedim. Oo arkamızdan tarıyorlar. Ben bir cacığını daha görmedim. Bu ne lan? <laughs> Ben galiba hala beş beş şey. Kandırıldık. Siz zaten hala orada duruyor. Ben hala bir cacığını göremedim. Arkamdan gelsin biraz cacığı şimdi. Bak. Ama böyle olmaz ki. Şuralara düzgün bakarken ben nasıl insan öldürebileceğim? Benim de insanlığım var. Ben de insanım. Aa. Bakayım el bombası ağrı oldu ana. Evet çok güzel ama düşebiliyor mu? Allah bilir. Cacığını göremedim çünkü size. Ben ya bak ben bir cacığını göremedim. Ya bak sen bana bak bak. Bak hareket edip durma yoksa beni de bir.
Gel bakayım, gel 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 gel. Hadi be. Lan bu da bindirdi abi adam Scarlet ile. Öyle bir efsane savaşıyorlar ki. Yine çok güzel bir maç dönüyor arkadaşlar. Hemen kaçmam lazım. Kim bu? Allah. Hop. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Aç. Aç. Gel bakayım gel öldürdü. Hemen atmalıyım. Allah. Mızrağı öldüremeden işimiz bitti. Ne şu cacıya yer alan. Şakasını ölürsün bak. Lan! <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. <laughs> Abi ya. Gerçekten ya. Ne yapıyorum lan beklen kelebek. Bakıyorum. Bakıyorum oradasın abi. Bu da gitti. Bir tane vuruş kaldı bak. Bir tane mermi kaldı. Bunu bana harcattırma. Harcattırma bana. Bak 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 bak. Kim varmış? Gel buraya, gel lan buraya. Bıçaklayacağım lan seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Düzeltmiş yalnız. Selam. Ha iyi. Beyler hadi. Haydi beyler. Yaparız. Yaparız biz. Biz yenilmedik. Biz ne bitirmedik. Etmedik, bir de o var. Al bakalım. Bir dakika, yanımdan da vuran var. Bir dakika. Şimdi bak adamım. Döndüm. Taktım. Öldürdüm. Ya olamaz. Ben almam lazım abi. Ha, şimdi gerçekten sen. Abi yok. Ne yaptım oraya bir tane.
Naş naş. Gelin lan, gelin lan. Sizden mi korkacağım? Evet, korkacağımmış. Korkacağım. Şimdi böyle. Aman sıkıntı. Burası sıkıntı var. Sıkıntı. Olmaz ya, arkadaşlar can gidemez. Yürü lan arkadaşlar. Olamaz, olamaz. Aa, ah. Ya kız indirdi ha. İyi bakalım. Hadi bakalım. Var mı lan bana yaptılan şimdi? Gelin bakalım. Lan! <laughs> Lan sen neden önüme çıktın? Şabiymişsin affedersin. Tamam yap. Oh silah. Oley. Oley. Oo baksanıza lan böyle çok havalı durdu. Oğlum ben de bir puan gelirse. Göğüs göğüs öldürme, on iki asist, kafadan vurma dört, sekiz uzaktan vurma, üç el bombası öldürme, bir intihar, zafer. <laughs> Ya intihar almışız, intihar. İntihardan niye X P kazanmıyoruz? Ben o kadar intihar ettim, lan intihar edecek cesaretim varmış. <laughs> Benim buraya istiyor. Menü dönüyorum, menü, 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 menüye. Menüye döndüm, menüye döndüm, menü, menü, menü. Ya bu oyun çok güzelmiş bakın, Modern Strike. Herkese tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bu video biraz galiba kısa oldu. yirmi dakikadır çekiyorum. Hepinize görüşürüz.